Evet arkadaşlar, logaritma ile ilgili sorular çözeceğiz bugün biraz, birkaç tane. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıdaki şekilde verilen diyor dairenin yarıçapı R, logaritma A tabanında B'ymiş. Alınan diyor dilimin alanı, bu daire diliminin alanı, bunun alanı başlangıçtaki dairenin çevresine eşit olduğuna göre diyor B'nin A türünden eşiti kaçtır diyor. Şimdi ilk başta bunun çevresi neydi bir dairenin çevresi? 2 pi r. Neye eşitmiş? Şu daire diliminin alanına. Daire diliminin alan formülü neydi? Pi çarpı r kare çarpı alfa bölü 360'tı. Şimdi verilenleri yerine yazalım. 2 çarpı pi çarpı r kaç logaritma? Logaritma a tabanda b eşittir. Pi çarpı r yerine logaritma a tabanda b'nin karesi alfamız 120 bölü 360. Bunu yazdıktan sonra pi ile kendi arasında sadeleşti. 120 ile 360 sadeleştirdim. Burada 3 kaldı. Logaritma A bu giderse burada bir tane logaritma A tabanda B kalacak. Yani 2 eşittir logaritma A tabanda B çarpı 1 bölü 3. 3'ü buraya attım. 6 eşittir logaritma A tabanında B. Buradan A üzeri 6 eşittir B çıktı. Evet, böyle bir şekil fonksiyonumuz var. Y eşittir logaritma 2 tabanında kx eksi 12. X ekseni M'de kesiyor. 3'e yaklaşmıyor. N'de 4'e gitmiş. Yani verilenler bu ne? M'de 0 diye bir noktamızı ifade eder. N'de 4 diye bir noktayı ifade eder. Şu ifade ise arkadaşlar logaritmanın burasını 0 yapan kesik kesik o belirsiz yani sonsuzluğa gidecek gösterdiği ifade burayı 0 yapan ifade demek. O zaman şimdi x yerine 3 yazınca 0 olacak. Birinci onu yazalım. 3k eksi 12 eşittir 0'dan. 3k eşittir 12. K'mız buradan 4. Bunu bulduk. Yani fonksiyonumuz ne oldu? 4x eksi 12. M yazdığında 0 çıkıyor. X yerine M yazacağım. Sonuç 0 çıkacak. 0 eşittir logaritma 2 tabanında x yerine M yazdım. 4m oldu. 4m eksi 12 oldu. 2'yi buraya attım. 2 üzeri 0 1 eşittir 4m eksi 12 oldu. 4m eşittir 13 oldu. M'miz buradan 13 bölü 4 oldu. Bu nokta x yerine n yazacağım. Sonuç 4 çıkacak. Şimdi yerine yazıyoruz. Y'miz 4 eşittir logaritma 2 tabanında x'im 4. K'mız 4'tü. X yerine n yazdım. 4n eksi 12 oldu.
Buradan 2 üzeri 4 16 eşittir 4n eksi 12. Bu tarafa atarsam 12, 28, n buradan 7. Bizden bunların toplamını istiyor. K'mız 4, N'miz 7, M'miz 13 bölü 4. 11, 44, 13 çıkarsak 31 bölü 4 olarak cevabımız çıktı. Evet, x üzeri logaritma 2 tabanında x eşittir 64 olduğuna göre diyor. Denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır diyor. Şimdi bu tür sorularda yukarıda ne yazıyor? Logaritma 2 tabanında x. Her iki tarafın yukarıyla aynı olacak şekilde logaritmasını alırız arkadaşlar. Log 2'sini aldım. Her iki tarafın log 2'sini alırsam burada ne olur? Logaritma 2 tabanında x üzeri logaritma 2 tabanında x eşittir logaritma 2 tabanında 64. Üst başa çarpan olarak geldi. Logaritma 2 tabanında x çarpı logaritma 2 tabanında x 2 üzeri 64'te bu da logaritma 2 tabanında 2 üzeri 6'dan 6 oldu. Şuna a dersem a'nın karesi eşittir 6 olur. Buradan a'mız artı eksi kök 6 olur. Şimdi bize ne istiyor? X değerlerinin çarpımı. Yani logaritma 2 tabanında x bir kök 6'ya eşit olacak. Buradan x eşittir 2 üzeri kök 6 olur. Logaritma 2 tabanında x bir de eksi kök 6 eşit olacak. Buradan x eşittir 2 üzeri eksi kök 6 oldu. X'lerin çarpımı 2 üzeri kök 6 çarpı 2 üzeri eksi kök 6. Üstleri topladım. 2 üzeri 0 o da eşittir 1 çıktı. Evet, başka bir örnek. Logaritma 3 tabanında kök 2 kos 15. Logaritma 3 tabanında kök 2 sin 15 toplamış. 3m eksi 12 olduğuna göre diyor. Logaritma m tabanında 3 üzeri m eksi 1'i soruyor. Şimdi şuraya bakalım. Toplam durumunda çarpılır. Logaritma 3 tabanında 3 2 cos 15 çarpı sin 15 oldu bura. Eşittir 3m eksi 12 oldu. Şunu üstü ifade olarak yazmaya çalışacağım. Logaritma şurada gizli 1 var. 2 üzeri 1 bölü 3 cos 15 çarpı sin 15 eşittir. 3 parantezini almak, yazmak istiyorum. M eksi 4. Şu başa 1 bölü diye geldiği için 1 bölü 1 bölü 3 olacak. Ters çevirdim. 3 çarpı logaritma 2 tabanında cos 15 çarpı sin 15 eşittir 3 çarpı m eksi 4. 3'ler gitti. Üslü ifade olarak yazarsam 2 üzeri m eksi 4 eşittir cos 15 çarpı sin 15 oldu. Şimdi burada her iki tarafı bir 2 ile çarpalım.
2 ile çarptım. Üstünde 1 olduğu için burası 2 üzeri m eksi 3 oldu. 2 ile çarparsam şu ifade sinüs 30 yarım açı formülünden, o da 1 bölü 2. Yani o 1 bölü 2 ile üst ifade olacak yazarsam 2 üzeri eksi 1 olur arkadaşlar. Burası 2 üzeri eksi 1 oldu. Buradan m eksi 3 eşittir eksi 1'den m'miz buradan 2 çıktı. Bize logaritmayı soruyor. Burayı soruyor. Yani logaritma 2 tabanında 3 üzeri 2 eksi 1. O da logaritma 2 tabanda 9'dan 1 çıktı 8. O da logaritma 2 tabanda 2 üzeri 3'ten 3'ü başa attığımda cevabım 3 olarak çıktı. Diyor ki logaritma 5 0,699 olduğuna göre 50 üzeri 40 sayısı kaç basamaklıdır? Şimdi 50 üzeri 40 sayısına x dedik arkadaşlar. Sonra burada her iki tarafın log 10'unu alıyorum. 10 yazmaya gerek yok. Şöyle bir ifade oldu. Buradan logaritma 50 üzeri 40 eşittir logaritma x. 45'e çarpan geldi. 40 çarpı logaritma 50 eşittir logaritma x oldu. 40 çarpı logaritma 50'yi logaritma 5 çarpı 10 diye yazarım. O da eşittir logaritma x oldu arkadaşlar. 40 çarpı logaritma 5 artı logaritma 10 diye ayırdım. Logaritma x oldu. Logaritma 10 dediğimiz ifade 1. Logaritma 5'te 0,699 toplarsam 40 çarpı 1,699 eşittir logaritma x oldu. Şimdi 0'ı 40 ile bunu çarpalım bir. 1699 çarpı 4 ile çarparız. Virgül ona göre 9 kere 4 36, 9 kere 4 36, 3 daha 39, 24, 27, 4 kere 4 60, virgül buradaydı. Sıfırdan dolayı da buraya geldi. Düzenlersem 67,96 eşittir logaritma x. Bunun tabanında 10 vardı. X buradan 10 üzeri 67,96 diye bir sayı bulduk. Zaten biz bunun kaç basamaklı olduğunu bulacağız. Arkadaşlar bu tür sorularda bu hale getirdikten sonra tam kısmın bir fazlası basamak sayısını verir.
O da 68 basamaklı çıkar. Evet, logaritma 2 x'e eşitmiş. 10 üzeri y de 3'e eşitmiş. 1 bölü 1 çarpı 2 artı 1 bölü 2 çarpı 3 nokta nokta 1 bölü 15 çarpı 16 ifadesinin x ve y türünden eşitini istiyor. Önce şurayı bir düzenlememiz lazım. Ne demek istiyor bu? Şimdi arkadaşlar ben şu ifadenin hepsini şöyle yazabilirim. 1 bölü şunu yazıyorum. 1 bölü 1 eksi 1 bölü 2. Şunu 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 diye yazabilirim. Çarptığımızda bakın 2 kere 1 2, 2'den 1 çıktı 1 bölü 2. Bunlar klasik bu şekilde alt alta yazılarak çözülen sorular. Bir sonraki ne olacak o zaman? 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4 nokta nokta 1 bölü 15 eksi 1 bölü 16 olan tüm sayıların toplamı. Topladığım zaman bu şekilde sadeleşti. 1 bölü 1 1, 1 eksi 1 bölü 16'dan işlemin sonucu 15 bölü 16. Bana 15 bölü 16'nın x ve y türünden eşitini isteyerek döndü soru. Şimdi şuraları bir düzenleyelim. Şunun tabanda bir şey yazmadığı için 10 var. 10 üzeri x 2'ye eşit oldu. 10 üzeri y 3'e eşit oldu. 15 ifadesini 3 çarpı 5 yazdım. 16'yı da 2 üzeri 4 yazdım. 3 ifadesi 10 üzeri y çarpı 5. 5'i bildiğim ifade olarak yazmak zorundayım. 5'i ben arkadaşlar 10 bölü 2 diye yazsam. 10 bölü 2 yazdım. 10 bölü 2'den ne gelir? 10 burada kalsın. 2'yi de 2 gördüğüm yere 10 üzeri x yazarsam yukarı 10 üzeri eksi x diye çıktı. Bakın 5'i ne yazdık? 10 bölü 2. 10 burada aynen kaldı. 2 yerine de 10 üzeri x yazdım. Bölü olduğu için yukarı 10 üzeri eksi x çıktı. 2 üzeri 4'e bakıyorum. O da 10 üzeri x. Her iki tarafın 4'ünü alırsam 10 üzeri 4x olur. Şurada bakın 4'e aldığım zaman 2 üzeri 4 10 üzeri 4x. Bu 4x'i de yukarı alırsam 10 üzeri y çarpı 10 eksi 4x çıkar. O da eksi 5x yaptı. Düzenleyecek olursam 10 üzeri y artı 1 eksi 5x diye bir sonuç çıktı. Fx eşittir diyor. Logaritma kök 2 tabanda 1 artı 1 bölü x eksi 1. Buna göre f3, f4 nokta nokta f32 işlemin sonucunu soruyor bize arkadaşlar.
Şimdi buradan bakalım. Önce şurayı bir düzenleyelim. Logaritma kök 2 tabanında payda eşitlersem şunun altına x eksi 1, x eksi 1 artı 1'den burası x bölü x eksi 1 oldu. Bunu nasıl yazacağız? Logaritmada bölme işleminde logaritma kök 2 tabanında x eksi logaritma kök 2 tabanında x eksi 1. Bunu yazdıktan sonra şimdi x yerine 3 diyerek başlıyoruz. 3 yazdım. Kök 2 tabanında 3 eksi kök 2 tabanında 2. 4 yazdım. Kök 2 tabanında 4. Kök 2 tabanında 3. 5 yazdım. Bir görelim. Kök 2 tabanında 5. Kök 2 tabanında 4. Nokta nokta 32 yazdık. Logaritma kök 2 tabanında 32 eksi logaritma kök 2 tabanında 31. Şimdi bunların toplamını istiyor. Alt alta topladık arkadaşlar. Nasıl sadeleşiyor? Kök 2 şunlar gitti. Bu şekilde gidiyorsa o zaman en son logaritma kök 2 tabanında 32 eksi logaritma kök 2 tabanında 2. Şimdi burayı düzenleyecek olsak logaritma 32 2 üzeri 5 kök 2 1 bölü 2 eksi 2 üzeri 1 yazalım 2'ye hadi. Bu da 2 üzeri 1 bölü 2 oldu. Başa gelirse ters yeri çarptık 10 eksi 2'den 8 çıktı arkadaşlar. Evet, diyor ki üzerinde 1'den 30'a kadar tam sayıların yazılı olduğu cetvel var diyor. Her bir aralık burası log 2 ise bir sonraki log 3. Demek ki böyle giderse log 4 diye gidiyor diyor. Bu cetveller alt alta koyulduğu zaman diyor şuralar denk gelen yeri göstermiş. Şu o zaman şu iki uzunluk birbirine eşit olduğuna göre diyor x kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi bize şu 25'in olan yeri logaritma türünde ne yapıyorduk? Sırasıyla gittiği için logaritma 25 buraya logaritma 30 denk gelecek. Burası logaritma x, burası logaritma 24. Şu iki arasındaki uzunluğu nasıl bulurum? Logaritma 30 eksi logaritma 25 eşittir logaritma 24 eksi logaritma x diye buluruz arkadaşlar. Bunu bu tarafa atayım. Logaritma x eksiden kurtulsun. Logaritma x burada neye eşit olacak? Logaritma 24 artı logaritma 25 eksi logaritma 30 oldu. Buradan logaritma x'imiz neye eşit oldu? Toplamda çarpıyorduk. Logaritma 24 çarpı 25 bölü çıkarmada bölüyorduk. 30. Logaritma x eşittir. Sadeleştirelim. 6'ya böldüm 4, 5, 5 oldu. Logaritma 5 kere 4 log 20 oldu. X buradan 20 çıktı arkadaşlar.